Merhabalar sevgili Q Eğitim ailesi ve değerli öğrencilerimiz. Bu hafta e, mezunlar için hazırladığımız ödev fasikülünün çözümlerine sizlerle birlikte başlayalım. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük eylemsi değildir diye soruyor bize. Şöyle hemen hızlıca baktığımda uzandığında zarf fiil, nasıl hayal başaramayacağını hayal sıfat fiil, açarak zarf fiil, beklemeyen mutludur. Bu adlaşmış sıfat fiil. Alınırsa bu çekimli fiil arkadaşlar. Bakın geniş zamanın şartıyla çekimlenmiş. Cevabımız A şıkkı olacak. Evet, yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde altı söz eylem sözlerini yitirerek kalıcı adı olmuştur diye sormuş bize. Hemen şöyle direkt E şıkkında bakın dolmuş sözcüğü. Normalde sıfat fiil ekini almış ama burada bir isim olmuş. Bu tarz sorularda arkadaşlar zorlanıyorsanız olumsuz yapmaya çalışın. Mesela emeklemeye emeklemeye, çalışmayanlar. Ee, bastırmadan gerçi biraz daha o zor oluyor. Bastırmamadan diye bir şey olmuyor. Ağarmayınca ama dolmuş direkt zaten isim arkadaşlar. O yüzden E diyebilirsiniz. Bu tarz sözcükleri biz kalıcı ad diyor idik hatırlarsanız. Evet, devam ettim. Bu parçada eylem sütununda kaç sözcük vardır diye soruyor bana. Hemen kalemimizi alalım. Belirleyen sıfat fiilimiz var. Olup olmadığını var bakın zarf fiiller. Evet, orada bir bakın şöyle üç tane bulduk. Ee, bakalım bir daha bir. Filozof bilgi örneklerini belirleyen her uzman gibi epistemik durumların betimlemeleriyle. Betimleme ama burada betimlememesi. Burada da isim fiilimiz varmış. Evet, onu gözden kaçırmayalım. Bununla beraber şöyle bakıyoruz. Evet, dört tane bulduk. Cevabımız D şıkkı olmalıymış. Evet, geçtim hemen diğer soruya. Hangisi eylemsi değildir diye sorar bize. Dördüncü soru. Ee, şurada bakın sürüklendiği sıfat fiilimiz var. Oynadığı sıfat fiil. Gerekçelendirme isim fiil. Sunmaları isim fiil. Burada zaten isim arkadaşlar A şıkkı ama soruları karıştırmış. C şıkkını almış A'yı. Evet, altıncı sorudan arkadaşlar devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde fiilimsiler vardır diye soruyor. Ufalan sıfat fiilimiz var. Taşımak isim fiil. Burada bir tane daha isim fiil var. Kurduğum sıfat fiil. Uygulayan sıfat fiil. İnananlar adlaşmış sıfat fiil. Evet, C, şey, B şıkkında bir isim fiilimiz var. Hatta iki tane. Evet, yedinci soruya geldim. Bu parçada geçen altı çizili sözcüklerden hangileri fiilimsidir diye sormuş bize. Yedinci soruda.
Ee, bu değil. Pardon, kalemimizi aldık. Evet, yayınlanan sıfat fiilimiz var. İşlendiği sıfat fiilimiz var. Bu değil. Zaten çekimli fiil. Evet, iki ve üç olmalı. iki ve üç nerede var? B şıkkında var. İşaretledik. Hangisi söylenemez diye sormuş. Başarmak istiyorsanız kullanılmaktan yıpranmış yollardan ziyade yeni yollar bulmalısınız. Birleşik çekimli eylem vardır. Burada istiyor iseniz bakın hemen şimdiki zamanın şartı A doğru. Eylemler ikinci çoğul kişi, yani siz istiyorsanız siz bulmalısınız doğru. Zarf fiil bulamıyoruz. Zarf fiilimiz yok. Gereklilik kipi malı meli var. Hem isim fiil hem de sıfat fiil istiyor. İsim fiilimiz bakın başarmak var, kullanılmak var. Yıpranmış yol sıfat fiil var. Evet, C şıkkı zarf fiilimiz yok imiş. Evet, devam ettim. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği vardır diye sorar dokuzuncu soruda. Ulaç dediği zarf fiil. Onu arayalım isterseniz arkadaşlar. Olarak, kullanarak. Evet, A kesinlikle doğru. O zaman A'yı işaretleyebiliriz. Demek ki diğerleri yok imiş. Evet, onuncu soruma geldim. Hangisinde geçen altı sözcük eylemsi değildir diye sormuş. A'da isim fiil yüklem görevinde, kalması isim fiil, istemek isim fiil, yaşamaya isim fiil. Ama <coughs> başarı normal isim arkadaşlar. E şıkkını işaretledik. Evet, on birinci soruma geldim. E, numaralanmış fiilimsilerden hangisinin çeşidi diğerlerinden farklıdır diye soruyor. Karikat-, e, karakterize eden sıfat fiil. Nasıl insan? Doğal fenomeni haline almış insan sıfat fiil. Olarak zarf fiil. Çalışan sıfat fiilimiz anladım ki ve nasıl bağlar? Sarsılmaz bağlar yine sıfat fiilimiz. Üçüncü sözcüğümüz olarak o zarf fiil. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde aynı türden eylemsiler bir arada kullanılmıştır diye sorar. on ikinci soruda. E, sıfat fiilimiz var. Alanlar sıfat fiil, düzelten sıfat fiil, yaşanmışlıklardır yine sıfat fiil on ikinci soruda. Aynı türden fiilimsiler istiyor. Demek ki o zaman B'de üç tane sıfat fiilim olduğu için B'yi işaretleyebilirim arkadaşlar. Evet, on üçüncü soruya geldik. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorar. Zaman anlamı katmış bir zarf fiilimiz var mı? Çalışırken var.
Birleşik yapılı bir sıfat fiil istiyor ortaç. Ee, sindirebilen var bakın. Bu da B şıkkı. Haber kipi duyulan geçmiş zamanımız var. Bu aynı zamanda basit çekimli fiil. Demek ki eylem anlamını yitirmiş fiilimsi. Yani kalıcı adımız E şıkkımız yok imiş. Evet, on dördüncü sorumdayım. Hangisine yer verilmiştir diye sorar yine bize. Ee, direkt anlamı taşıyan bir eylem. Şöyle bakalım. Eylemlerin bir altını çizelim sizlerle. Oldu var. Ee, burada ben direkt anlamı taşıyan bir eylem göremiyorum. İsimden türemiş fiil. Evet, isimden türemiş bir fiil de dikkatimi çekmedi arkadaşlar. on dördüncü soruda. Adlaşmış sıfat fiil istiyor. Şurada bakın sıfat fiilimiz var ama adlaşmamış. Bu yuvarlak için aldıklarım normal sıfat fiiller. İsim fiilim var. Evet, yaşananları var. Evet, C şıkkını bulduk arkadaşlar. C şıkkında adlaşmış ortaçımız yani sıfat fiilimiz var. Evet, on beşinci soruma geldim. Evet, bu soruda da şu anda şıkları göremiyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. on altıncı soruya geldim. E, bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur diye sorar on altıda. Sıfat görevinde kullanılmamış ortaç yani adlaşmış sıfat fiil, şöyle bakalım. Hatta bütün fiilimsileri söyleyeyim size. Zarf fiil, zarf fiil, zarf fiil, isim fiil, zarf fiil, zarf fiil, sıfat fiil, zarf fiil, sıfat fiil. Evet arkadaşlar, bulduğumuz sıfat fiiller şurada bakın. Nasıl veriler? Nokta nokta ortaya çıkmış veriler ve merkez sayılabilecek bir mantık. Bunlar adlaşmamış. E, sıfat fiil görevinde kullanılmamış ortaç o yüzden var burada. Haber kipiyle çekimlenmiş fiilimiz var. Kullanıyoruz bakın. E, birinci çoğul kişi yani biz, o da oradan gider. Zaman anlamı katan ortaçımız var. E, pardon, ek fiil olarak yüklem olmuş fiilimsi arayalım.
Evet, şurada bulunmak e, tayı almış sanırım ama normalde bunu biliyorsunuz artık biz şimdiki zaman eki olarak alıyoruz. E, A şıkkında sıfat görevinde kullanılmamış ortaçımız var. O yüzden E şıkkını işaretleyebiliriz arkadaşlar. Cevap anahtarında sanırım Bolu demiş ama cevap Edirne olmalı arkadaşlar. Yoktur diyor. Ha pardon, hangisinin örneği yoktur? Ek fiil olarak evet Edirne olmalı. Çünkü e, şeyi bulduk bakın. A'yı bulduk. Kullanılmamış ortaç. Pardon, özür dilerim. A'yı bulamadık. Neden bulamadık? Çünkü burada iki tane sıfat fiilimiz vardı. Bunların ikisi de e, normal sıfat tamlaması yapmış. Demek ki sıfat görevinde kullanılmamış ortaçımız yok. A şıkkını işaretleyelim ama E'de de dediğim gibi e, şunu almış ama bu artık maklemekte ekini biliyorsunuz. Şimdiki zaman eki olarak kullanıyoruz. Yani A ve E diyebiliriz burada cevabı. Evet, on yedinci soruma geldim. Hangisinin örneği vardır diye sorar. on yedide de direkt sıfat fiillere bakıyorum. Burada bakın bir şey fiilimsilere sıfat fiilim var. Şıklarda istememiş. Yer alması isim fiil var. Demek ki C şıkkı olmalıymış on yedinci sorumuzda. on sekizden itibaren çatıya geldik. Aşağı, hangisidir diyor yüklemi. Yüklemi bir bulalım. Gösterilmiştir. Orada bakın bir il ekini görüyorsunuz. İl ekini gördüğünüz zaman edilgen veya dönüşlü diyeceksiniz. Şunları götürebilirsiniz. Cümleyi okuduğumuz zaman e, gösterilenle nokta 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 sahip olduğu sözde özne. Demek ki edilgen olmalı. Şimdi geçişli mi geçişsiz mi diye bakacağız. E, neyi gösterilmiştir onu gösterilmiştir olmuyor. O yüzden geçişli olamaz. B şıkkını işaretleyeceğiz. Evet, on dokuzuncu soruya geldik. E, çatısıyla ilgili hangisi söylenebilir demiş. Varmak, vararız. Varan biziz, biz etkeniz. Çatı ekimiz yok. Etkenleri bir yuvarlak içine alalım. Neyi varmak onu varmak olmuyor. Geçişsiz. Dolayısıyla on dokuzuncu soruda B şıkkı olmalı arkadaşlar. Evet, yirminci soruya geldim. Ee, şöyle bir bakalım. Başlatılsanın altını çizelim. Fiilleri. Evet, şimdi bu fiilin üzerinden ilerleyebiliriz artık. İşteşimiz yok. Başlatmaktan başlatılmak edilgen veya dönüşlüdür bu. Şu etkeni de götürebiliriz. Neyi başlatılmak onu başlatılmak olmuyor. Geçişe de gider. Şimdi dönüşlü mü edilgen mi? Buna karar vermeliyiz. E, her ne kadar Principatus dönemi Augustus ile başlatılsa da başlatılan ne? Principatus dönemi. Kendi kendine değil. Demek ki edilgen. D şıkkını işaretleyelim.
Evet, yine hangisinin örneği yoktur diye sormuş yirmi birde. <clears throat> E, rastlamaktan rastlanmak var. Burada bir alalım. Bu edilgen. Neye rastlanmak onu rastlanmak olmuyor. Geçişsiz. Zarf fiilimiz e, gelindiğinde, dığında, diğinde var. E, kullanılış isim fiilimiz var. Evet, etken fiilimiz yok. Bu soruda Adana olmalıymış. Evet, geldim yirmi ikiye. Hangisinin örneği yoktur diyor gene yirmi ikide. E, gene fiilleri bir alalım. Yol açmaktadır. Sunar. Uyuşacaktır. Uyuşacaktır. Ve olacaktır kelimelerini alalım. Evet, uyumaktan e, uyuşmak arkadaşlar. Burada işteşemiz var. yirmi ikide. E, neyi sunmak onu sunmak. Geçişli fiilimiz var. Bu aynı zamanda etken. Çatı eki yok. Neyi yol açmak ona yol açmak olmuyor. Geçişsizimiz var ama zaten bu altını çizdiğimiz kelimelere baktığınız zaman D, R, T çatı eklerini göremiyorsunuz. Dolayısıyla ettirgen ve oldurgan fiil zaten yoktur burada diyebilirsiniz doğrudan. Evet, hangisinde ettirgen çatılı eylem vardır der yirmi üçüncü soruda. Hemen yüklemlerin altını çizelim. Koşturmak, batırmak, oturtmak, yürüdürmek, yaptırmak. E, eksiye artı yapmış, eksiye artı yapmış, eksiye artı yapmış, eksiye artı yapmış. Burada artıya artı yapmış. Dolayısıyla yirmi üçüncü soru Edirne arkadaşlar. Diğerleri oldurgan. Bu eksi artı formülünü uygulayın siz de. yirmi dörde geldik. Görülürü alalım. Gizleyememiştir alalım. Evet. Görmekten görülmek bu edilgen. Şunları götürebiliriz. Ee, neyi görülmek onu görülmek olmuyor. Geçişsizimiz var. Pardon, şurada. Gizleyememiştir etken. Onları da tuttuk. Ee, neyi gizleyebilmek onu gizleyebilmek olur. Zaten çatı eki yok. D şıkkını işaretleyebiliriz arkadaşlar. Evet, kolay bir soruymuş. Zor gibi görünüyor ama. Evet, yirmi beşe geldik. Hangisinin yükleme oldurgan değildir? Gene eksi artı yöntemini yapalım. Uzattı, söndürdü, kaçırmayalım, sezdiriyordu, indirdi. Ee, eksi artı yapmış. Eksi artı yapmış. Eksi artı yapmış. Artı artı yapmış. Eksi artı yapmış. D şıkkı ettirgen arkadaşlar.
Evet, hangisi söylenemez diyor. Dönüşü çatılı bir fiilimiz var mı? Bakalım. Ee, şu birinci yük, yüklem B şıkkını götürür. İkinci yüklem C şıkkını götürür. D de neye eğitmek onu eğitmek olur. O aynı zamanda geçişlidir. Evet, dönüşü çatılı bir fiilimiz yok. Evet, yirmi yedinci sorumu geçiyorum. yirmi sekizinci sorumuza geliyoruz. Hangisi doğru olarak verilmiştir diyor yirmi sekizde. Bahsetmemiştir de çatı ekimiz yok arkadaşlar. Direkt etken. Neyi bahsetmek onu bahsetmek de oluyor. Ee, pardon bakalım. Yok, neyi bahsetmek onu bahsetmek olmaz. Evet doğru. Neyden bahsetmek olur. Etken ve geçişsiz diyebilirsiniz. C şıkkını işaretleyebilirsiniz yirmi sekizde. yirmi dokuzda yine hangisinin örneği yoktur diye sormuş. Emir kipiyle çekimlenmiş eylem var. Ek var. Oradaki ek bakın fiil görevinde arkadaşlar, emir kipi. Etken ve geçişli eylem neyi biçmek onu biçmek oluyor. Neyi ekmek onu ekmek de oluyor. Onlar da gider. Kim eksin sen. İkinci tekil kişi. Kim biçer sen. İkinci tekil kişi. C de oluyor. Ee, basit çekimli ve basit yapılı eylem ve biçersinler var. Ekler var. Evet, D şıkkı. Edilgenlik yok bu soruda. otuzuncu soruma geldim. Hangisinin örneği yoktur diye sorar gene. Dönüşlü eylem görüyorum. Nerede görüyorum arkadaşlar? Görünmezlerde görüyorum. Görmekten görünmek. Ee, ettirgen göremedim. Etkenimiz yine neyi alabilirsiniz? Çıkarırı alabilirsiniz. Çıkmaktan çıkarmak aynı zamanda oldurgandır. Evet. E neyi görünmek onu görünmek olmak geçişsizdir. Evet, burada ettirgenimiz yokmuş. Orada oldurgan ettirgen farkını istemiş bizde. otuzuncu soru. otuz birinci soruya geldim. Fiillerde gözler önüne sermek. Bu deyim ama deyimi beraber almalıyız. Ee, etken çatı ekimiz yok. Şunlar gitsin. Şimdi geçişli mi geçişsiz mi diye bakalım. Neyi gözler önüne sermek? Onu gözler önüne sermek diyebilirsiniz. Yani geçişli fiil. Evet. otuz ikide hangisinin örneği vardır diye sorar bu sefer. Olmalıdır ve gayret etmelidir aldım. İkisinde de ben L N Ş çatı ekini göremiyorum. Okumam bile gerek yok. E şıkkı etken demek ki zaten burada var. otuz üçte hangisinin örneği yoktur diye sorar. Geçişli fiilimiz çalışmak var. Neyi çalıştık? Onu çalıştık. Neyi yazdım? Onu yazdım. Geçişsiz fiilimizde neyi şekil almak, onu şekil almak olmuyor var. E bu çalışır, alır. Bunlar ettirgen. Oldurganımız var mı? Şöyle bir bakalım. Çalışır. Ha, çalıştırır derken var. Çalışmaktan çalıştırmak. Evet, burada oldurganımız var. Demek ki ettirgenimiz yok imiş.
Evet, D B X'in son sorusuna geldim. Çatı yönler özdeş. Tartar diyor. E, tartar etken. Etken ve geçişli olanı istiyor benden otuz dörtte. Neyi park etmiş? Arabayı park etmiş olur. Evet. Burada direkt oluyor arkadaşlar. E şıkkı. Çünkü diğerleri bakın neyi sizdi onu sızdı, neyi çöktü onu çöktü, neyi kısıldı onu kısıldı, neyi seslendi onu seslendi olmaz. Onlar zaten etken bile değil. Onları götürebilirsiniz. Evet, böylece D B kısmını bitirdik. Şimdi e, edebiyat kısmından devam edebiliriz. E, burada da geleneksel Türk tiyatrosu ile ilgili e, bilgilerimiz, sorularımız var. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Toplumun aksayan yönlerini eleştirdiği oyunda Karagöz, mendil, baston, sandalye gibi aksesuarları kullanmaz. Burada neyle karıştırmış? Meddahla karıştırmış. E şıkkı olmalı. Ee, burada Ömer Efendi'nin sanatçı kimliği için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sormuş. Burada bastonu, mendili gördük. Aslında az önceki soruda bağlantılı. Demek ki bu Ömer Efendi bir meddah mıymış? Evet. Hangisi orta oyunu veya Karagöz'le ilgili değildir diye sorar. Koro kısmı yok arkadaşlar bizim geleneksel Türk tiyatromuzda. Suflörümüz de o modern tiyatroda var. dört ve altı olan E şıkkımız var. O modern tiyatro, Batı etkisindeki tiyatro ile ilgili. Evet, Karagöz'ün bölümleriyle ilgili bir eşleştirme sorusu vermiş. Demiş ki bilgi yanlışlığı var. Ona demiş bir bakalım. Ee, muhavere ile mukaddime, evet yanlış verilmiş arkadaşlar. Mukaddime ilk kısım olacak. O atıştıkları kısım, konuşma olan kısım muhavere olması lazım. Şu ikisinin yerini düzeltmemiz gerekiyor. O da B şıkkında var. Evet, hangisinde yine bir bilgi yanlışlığı vardır demiş. üçte oyundaki kişiler karakter değil tip özelliği gösterir olmalı. Yani C şıkkında yanlışımız var. Evet, hangisi getirilmelidir diyor boşta. Bunlar neye ilgili kavramlar? Direkt orta oyunu ile ilgili kavramlar. Bu da kolay bir soru imiş. Evet, bu oyunun hangi bölümünden alınmıştır diye sorar. Bakın perde gazelini okudu. Sahneye geldiği yer arkadaşlar mukaddime. Az önceki soruda da vardı. Evet, sekizinci sorum şu anda görünmüyor. Es geçiyorum. dokuzuncu soruyu da geçtim. Evet, onuncu soruya geldim. Karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diye sorar. Geleneksel Türk tiyatrosunda üç birlik kuralı yoktur. Doğru. Modern Türk tiyatrosunda üç birlik kuralı vardır. Kısmen vardır. Yani her zaman olmak zorunda değil. Yazılı bir metni yok. Evet. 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 E şıkkı. Yani bizim modern tiyatromuzda öyle bir zorunluluk yok arkadaşlar. on birinci soruya geldim. Oyunun hangi bölümünden alınmıştır diye sorar bize.
Evet, bu Karagöz oyunundan karşılıklı atıştıkları kısım. Evet, burası mukaddime, şey, e, muhavere kısmı olacak ama muhavereyi burada ufak bir teknik hata var. Şöyle teknik bir hata var. Azbar aslında orta oyunuyla alakalı e, bir kısım. Zaten soruda bizden onu istemiş. Demiş ki Karagöz'deki e, muhavereye gelen, denk gelen kısım neresidir? Arzbar'dır. Bir de tekerleme var tabi Arzbar'da. Evet, Meddah'la ilgili bir soru. Meddah'a yardımcı olan kişiye çırak, yardak, dairezen denmez. O Karagöz'ün yardımcısına verilen isim. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da Adana olmalı. on üçte bir boşluk doldurmamız var. Hangisi getirilemez diye soruyor. <clears throat> Evet, tiyatronun gelişmesinde ise Tanzimat adı verilen dönemin büyük bir rolü olmuştur. Bu dönemden önce e, Meddah, Karagöz, Orta Oyunu gibi, Köselik Oyunu gibi tiyatrolarımız var. Evet, sanatçıların buraya boşluğa ne gelebilir? Doğaçlama becerilerine göre demesi lazım. Hayali boşta kaldı. Evet, bu sorunun cevabı da B olmalıymış. Evet, geldim diğer soruya. Yanlış verilen bilgiyi bulmamız lazım. Hı, bu Mirasiyede tip bu Çelebi olacak arkadaşlar. Bebe Ruhi, Tuzsuz Deli Bekir'in yardımcısı. Bu da C şıkkında var. Evet, orta oyunla ilgili bir sorumuz var on beşte. Nereden alınmış olabilir diye soruyor. Bu da giriş kısmı. Yani mukaddime kısmı aslında. on beşe de Edirne diyebilirsiniz. Nereden anladık? Bakın, e, sahneye gelişleri. Evet, on altıncı soruyu geçiyoruz. Çıkmamış. on yedinci soruya geldik. İlk şairiname örneğini Aşık Ömer vermişti. E şıkkını işaretleyebiliriz. Hangisi getirilmelidir diye sorar bize. E, dolu içen şairlere Badeli Aşık deriz on sekizde. Hangisi on dokuzuncu yüzyılda yaşamış değildir diye soruyor bize. Evet, Gevheri arkadaşlar on yedinci yüzyıl olması gerekiyor. D şıkkı. Hangisi divan etkisiyle yazmamıştır der on dokuzda.
Ee, pardon arkadaşlar. Evet, Aşık Ömer, e, Dertli, Erzurumlu Emrah, Seyrani, bunlar aynı zamanda kalem şairidir. Kayıkçı Kul Mustafa ile ilgili yalnız şöyle bir e, şey söyleyebiliriz. E, Kayıkçı Kul Mustafa <clears throat> pardon. Yani divan edebiyatı etkisiyle yazsa bile günümüze kadar ulaşmamış. O yüzden bu soruyu bence e, boş geçebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü hepsinin var aslında on dokuz bu soruda. Evet, bazı saz şairleri demiş, hangisi bilgi yanlışına e, sebep olmuştur? Gevheri ve Dadaloğlu Koçaklama, Karacaoğlan Güzelleme, Bayburtlu Zihni Ağıt, e, Seyrani ise <clears throat> taşlama türünde yazdığı şiirlerle ünlüdür diye soruyor bize. Evet, Dadaloğlu'nun koçaklamaları var. Karacaoğlan'ın güzellemeleri var. Bayburtlu Zihni'nin ağıtı var. Seyrani taşlaması var. Ama Gevheri'nin koçaklaması yok arkadaşlar. Cevabımız A olmalı bu soruda. Evet, burada da hem bir halk hikayesi hem de bir aşık edebiyatı diyor. Bade diyor. Ercişli Emrah, Emre ile Selvan. Yani B şıkkı olmalı. Çok pardon, şöyle hemen bir geliyorum. Evet, Sakiya diye başlayan bir e, sorumuz var. Çok pardon. Evet. Hangisine ait olabilir diye soruyor. Sakiya camında nedir bu esrar? Kıldı bir katresi mestane beni. Şarab-ı lalinde ne keyfiyet var? Söyletir efsane, efsane beni. Evet, buradan Pir Sultan Abdal'ı bir eleyelim. Köroğlu'nu eleyelim. Kayıkçı Mustafa'nın şeyi pek değil bu. Ee, biraz daha kalem şair olması için dertliye daha uygun. Çünkü bakın orada divan edebiyatına dair unsurlar var. Evet, bu sorunun cevabı dertli olabilir arkadaşlar. Evet, yirmi dördüncü soruya geldim. Defterler cönk defterleri doğru. E, dörtlükleri birbirine bağlayan dizelerde oyaklara ayak denir doğru. Muamma bu bilmeceler. <clears throat> Evet, tapşırmamız var. Burada da çöyürle ilgili arkadaşlar bir e, bilgimiz yok yirmi dörtte. O sazın eski atalarından bir tanesi. Evet, burada bir saz şair istiyor bizden. Direkt on dokuzuncu yüzyıl benim akrabam olmak iskan deyince aklınıza Dadaloğlu gelsin. Evet, Köroğlu'yla ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş.
<clears throat> Evet, aşıkların piri falan diye kabul etmiyoruz biz. Yani direkt Adana diyebilirsiniz. Ee, bu sorunun cevabı da e, ne demiş? Ölmeden bir dem sürmek dizesi demiş. Nedim'e benzetmiş. Evet, Karacaoğlan olmalı arkadaşlar bu sorunun cevabı da. Ha pardon, az önceki arkadaşlar Köroğlu ile ilgili soruya bir geri döndüm, aklıma takılmıştı. Orada C şıkkında taşlama demiş. O koçaklama olacak. C net bir yanlış. Bu soruyu düzeltin lütfen. Evet, yirmi yediye Adana demiştik. yirmi sekize bakıyorum hemen. Hangisi de bir bilgi yanlışı vardır diyor. Evet, Dadaloğlu'nun asla e, aruzda şiir yok. Denizli diyebilirsiniz. Burada da on yedinci yüzyıl demiş. Yüzyıllarından çıkartmaya çalışalım. Seyrani on dokuz, Dadaloğlu on dokuz, Ercişli Emre on yedi, Kayıkçı Mustafa on yedi, Gezgin diyor. Koşma ve Semailer diyor. Ağır bir Türkçe diyor. Evet, Gevheri burada daha uygun olması gerekiyor. A şıkkı olmalı. Evet, son sorumuzda da Ferman Padişah'ın dağlar bizimdir diyen Dadaloğlu arkadaşlar. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.